Arkadaşlar iki yüz T L'ye bardağı salep içemedik ama yüz elli T L'ye bardağı çay içemedik ama hakiki köy pekmeziyle yapılmış arkadaşlar kar suyu içiyoruz. Bana afiyet olsun. Olur da Kartepe'ye geleceğiniz zaman pekmezsiz gelmeyin arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim size. Kartepe teleferikten sesleniyorum. Anka Aks çalışanlarına kucak dolusu sevgiler ve selamlar. En azından kafamız üşümüyor. Ülkemin güzel insanları, yükseklikten çok korkarım. Ama şu doğa güzelliğini görmek de e, yükseklik korkusunu alıp götürüyor arkadaşlar. Şu anda teleferikteyim. Anam, aşağıya bakın ya. Evet. Şu gördüğünüz zirveye çıkacağız arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, yani bu doğa güzelliğini gelip görmek varmış arkadaşlar. Bak, el sallayan bir hanımefendi. Gidiyoruz arkadaşlar. Ama öyle bir yüksek ki gerçekten korkunç. Aşağıda sinek gibi gözüküyorlar. Kayanlar var. Aman Allah'ım. Şuradan kayanlar var demek ki. Şu aradan kayanlar var. Şuradan kayanlar var. Bir de buradan kayanlar var. Kayılan yerler belli zaten. Evet. Çok yüksek ya. Yemin ediyorum çok yüksek ya. Evet. Şimdi şurada sarı binanın oraya girip oradan tekrar inecek miyiz acaba bilmiyorum. Durdu. Sonra tekrar aktarmalı bineceğiz herhalde. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama üzüm pekmezi, hakiki üzüm pekmezini Kartepe'ye zirveye çıkarıyorum. Orada e, üzüm pekmezi dökeceğim, öyle yiyeceğim arkadaşlar. Şu anda tırmanıyoruz. Üzüm pekmeziyle kar yiyeceğim.
Ne kadar sessiz değil mi? Hiç ses yok hiç. Buralar çok yüksek değil bak.
Allah'ım yarabbim, sen aşağı bakamıyorum lan, dursana dursana.
Ağacın dalını elimdeysin lan. Bir tane motor yüzlerce insanı nasıl yukarıya çıkarıyor ya. Ara ara duruyor. Bak buralar çok yüksek. Ana otuz beşmiş bizim teleferiğin numarası. İzmir. Ön taraf otuz dört bomboş. Kale radyatör. Polar göndermişti. Sıcacık tutuyor vallahi Kartepe'de. Gözüken vadi komple körfez arkadaşlar. Adapazarı, İzmit işte orası burası. Şu anda feci bir şekilde teleferikten inmişler. Yukarıdan aşağı zaman geçiriyor. Mis gibi tertemiz. İsmail Usta YouTube kanalı unutmayın, el sallayın.
Abone olun. Abone olun.
Ama ben oto tamir videosu çekiyorum ya.
Yine de abone olup like atsınlar.
Olsun, like atın o zaman. İsmail dedenize like atın, like. <laughs> Aman Allah'ım. Ee, Bade dedesi. El salla dedeciğim de bakayım. Ne kadar? Ne kadar? Ben de seni çok seviyorum. Aman Allah'ım. Ta oralardan geldik ya. Vallahi. Ay. Zirveye yaklaştık.
Yükseklik korkumuzu da yendik arkadaşlar, ha, haberiniz olsun. Balkondan aşağı bakamayan adam teleferiye bindi ya. Vallahi. Evet, zirveye yaklaştık. Zirvede indikten sonra şöyle tenha bir yerde, insanların ayak basmadığı bir yerde üzüm pekmeziyle kar yiyeceğim arkadaşlar. Belki tamirhanede benim için enerji olur. Akşama kadar on üç on dört saat çalışıyoruz. Körfez nasıl duruyor ya? Aman Allah'ım ya. Üf. Oki ne zaman indin ya? Ne zaman indin?
Şunu kaldır lan elini.
Kaldırdım. Kaldırdım ama. Lan. Bir, iki, üç. Oki. Evet, ülkemin güzel insanları. Zirvedeyiz. Şu gördüğünüz Sapanca Gölü. Ova. Sapanca Gölü. Burası Kartepe. Şimdi yürüyoruz. Üzüm pekmezi yanımda arkadaşlar. Kartepe'de üzüm pekmezinin keyfini çıkaracağım. Arkadaşlar, salep zirvede iki yüz T L, çay, Nescafe yüz elli T L. Yani o kadar şeye para verecek durumumuz yok da, yalnız zirvede şu anda gösteremedim size. Sadece Arap kökenli vatandaşlar gelmiş. Oturmuşlar her yere. Sucuk, ekmek, her şeyi bol bol yiyorlar. Bizim ülkenin tadını çıkarıyorlar arkadaşlar. Çıkarsınlar ya. Ayağım çukura düştü. Çekim yaparken. Evet arkadaşlar. Onlar da garibim kendi ülkelerinden işte geliyorlar buralara. Bizim ülkemizin kaymağını yiyorlar arkadaşlar. Evet. Halen ayak izleri var. Ayak izi olmayan bir yeri bulacağım şimdi. Ha, şurası temiz mesela. Sıyıracağım birazdan. Şurada bir Kar yiyelim arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, Kartepe zirvedeyim. Şu anda Sapanca Gölü ayaklarımın altında. Sapanca Gölü'nü görüyorsunuz. Ayaklarımın altında. Üzüm bekmezi zirvede karla birlikte yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi Okan ayaklarımın olduğu yeri göster. Uçurumu da göster. Evet, aşağıya, uçurumu aşağıya. Heh. Şimdi önce pekmezimizi bir yer yapalım.
Hı hı.
Çok uzak değil değil mi?
Ee, bir.
Heh. Dur. Şimdi şu karın şöyle biraz dışını alalım ki.
Hı hı.
He. Dur. Kabımızın içini temizleyelim. İçinde sandviç vardı arkadaşlar. Üçgen sandviç. Gerçi sandviç değil de kaşar bulaşmış biraz. Hı. Evet. Biraz daha alalım şöyle. Heh. Şimdi temizinden alalım şöyle. Gel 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 gel. Okan. Bak tertemiz kar arkadaşlar. Heh. Gerek yok. Bakmaya gel. Bakın bakın bakın. Dur. Şimdi bekmezimizi açalım. Okey.
Hı hı.
Acaba diyorum Kartepe'ye gelip bekmez yiyen oldu mu ya? Hadi oğlum. Üf. Sivrisineğe bak lan. Yaklaş yaklaş yaklaş. Dur. Şöyle of. Arkadaşlar bekmezi görüyor musunuz? Şöyle bir bastırayım şuraya. Bekmezimizi dökmeyelim. Hı. Dur şimdi. Şöyle göstereyim. Cebimde kaşık almayı unuttuk arkadaşlar. Tahta kaşık. Şöyle bekmezimizi. Adana'da bici bici diyorlar ya. Kartepe bici bicisi bu. Of. Okan canı çeker mi milletin ya?
Çekebilir.
O zaman yemesek mi acaba?
Bilmem.
Gene de bir tutam Okan. Hmm. Bekmez de hakiki köy bekmezi ya.
Oh. Hasta olmayız değil mi Okan?
Yok.
Kurt sesi mi geliyor lan?
<laughs> Bilmem.
Uhu! Gelmeyin, kar yiyoruz. Hmm. Okan biz kamerayı kapadak.
<laughs>
Kamerayı kapadak. Üzüm pekmezini tadını çıkarak Okan.
Yani.
Sese bak. Sese bakın arkadaşlar. Vay be. Kapat be. Dedeciğim bu çektiğim ne benim?
Bal.
Bal değil aşkım, pekmez.
Pekmez.
Köy pekmezi.
Evet, pekmez.
Dedesi. Bu ne bade?
Pekmez.
Pekmez mi?
Evet.
Bağırdığında bari söyle beni ne kadar?
Çok.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Ben de seni çok seviyorum dedesi. Evet arkadaşlar. Pekmez aşağıya doğru çöktü. Yine de karın üzerinde pekmez var. Hmm. Evet arkadaşlar, Kartepe zirvedeyiz. Şöyle göstereyim. Dedim ya pekmezle kar keyfi yapacağım diye. Bunu yapmadan eve gitmeyeceğim arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, pekmezin geri kalanı tekrar İstanbul'a. Evet, teleferiğe bindik. Şu anda zirvedeyiz. Körfez ayaklarımızın altında. Vay be. Bir tane bir şey tutuyor sadece ya. Vay be. Evet, ülkemin güzel insanları. Çok sakin ya. Kuş sesi bile yok. Kuşlar demek ki akıllıymış arkadaşlar. Hani kuş beyni falan diyorlar ya. Neden biliyor musunuz? Bu soğuğu yemek için buralara kadar uçmuyorlar yani. Üşüyüp hasta olmamak için gelmiyorlar. Biz de kalın giyindik geldik işte.
Yalnız teleferik çok yavaş gidiyor ya. Kartepe'de bir tane otel var arkadaşlar. Green Park Otel. Yani yeşil otel mi diyorlar artık bilmiyorum. İngilizce renklerden birkaç tane renk biliyorum. Onun bir tanesi green. Şöyle arkadaşlar. Birazdan oteli göstereceğim size. Şu ağacı geçtikten sonra. Vay be. Arkadaşlar otelin adı Green Park ama otel kırmızı renkte arkadaşlar. Yani otelin adıyla rengi bir tutmuyor arkadaşlar. Yeşil otel ama otel kırmızı. Nasıl oluyorsa. Green Park. Şurada da bir zirve var arkadaşlar. Daha önce biz oraya çıkmıştık. Hiç unutmuyorum, bir fırtına vardı, bir fırtına vardı. Oranın çıkışlarını kapatmışlar. Okan! Zomlayabiliyor musun oradan? Çektin mi beni? Evet arkadaşlar. Otel, Körfez ve İsmail Ustanız. Anka akısları sinemalarda. Ana kırk bir numara boş geliyor la. kırk iki de arkada arkadaşlar. Evet. Aha. Zirvede durduk. Evet ülkemin güzel insanları. İsmail Ustanız da Kartepe'ye, Kartepe macerasına son veriyor. Teleferiğin iniş noktasındayız. Yavaş yavaş teleferik merkeze doğru iniyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle güzelim bir kar manzaraları ve aksakallı dedeniz İsmail Usta'dan herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Yaz geldiğinde bu ağaçlardaki yapraklar her tarafı kapatacak ve çok güzel bir görüntü olacak. Şu ağacın büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Vay be.
Buradan bu teleferiğe bineceğiz şimdi. Evet. Emniyet Emniyet demirini kaldırdık. Sıra bekliyorlar. bir, iki, üç.